Selamünaleyküm. Ne arıyordun cin gözüm benim? Küçük bebeğim benim. Sana mama getirdim. Beraber yapalım mı? He? Beraber yiyelim mi? Gel. Getiriyorum dur. Arabayı çekeyim de. Gel kuzum gel. Gel minnoşkem gel hadi. Gel. Gel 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 gitme gel. Mama getirdim sana gel. Gel. Gel kaçma gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel gel burada. Mama burada gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Gel küçüğüm gel. Burada bak mama burada bak gel. Gel. Pis, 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 gel. Gel burada evet burada mama gel gel hadi. Gel gel hadi. Gel gel koş. Görelim seni bir gel. Oo bir bebek daha geldi. Bir bebek daha geldi. Maşallah bir bebek daha geldi. Hadi sen de gel. Sana da getiriyorum. Sana da getiriyorum hadi. Gel gel bebeğim. Gel sana da var gel. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bebeğim gel. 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 Gel, pis, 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 gel. Sana da var gel. Gel. Gel sana da getirdim. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel bakayım gel. Orada mı yiyeceksin sen de? Gel. Seninkini de orada vereyim gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel pisi pisim gel. Sen burada ye gel gel. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Hadi görelim seni bir gel. Gel. Hadi gel burada bak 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 bak. Bak ses çıkarıyor bak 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 gel. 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 Gel pis, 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 pis. Burada burada gel. Gel. Bir taraftan korkutuyor. Gel. Gel burada gel bak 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 gel. Gel bak burada bak gel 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 bak gel. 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 Gel seninki burada gel hadi. Çok uğraştırdın beni. Gel. Bak bir kere daha geldi ki sen gene yiyemedin. Gel. Gel. Bak burada bak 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 gel. Gel hadi.
Hey ya Rabbi. Hey ya Rabbi. Hey ya Rabbi. Gel burada burada gel. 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 Heh. Of çok şükür. Çok şükür ya Rabbim, çok şükür. Korkma kuzum korkma. Şu öteki çocuğa da getireyim. Gel. Doyur karnını hadi.